Adana kebabı, ciğeri, şırdanı, mumbarı, cezeryesi, portakalı, limonu ve onlarca yöresel lezzeti Adana'nın Kurtuluş Yıl dönümünde İstanbul Yenikapı'ya taşındı.
İstanbul Adana Kültür ve Dayanışma Derneği tarafından organize edilen 7 Ocak Pazar akşamına kadar sürecek olan Adana İstanbul Mega Buluşması'na Adana Valiliği ve Adana Büyükşehir Belediyesi de destek veriyor. Adana kebaplarının ustaları İstanbul Yenikapı'da Adana'nın nefis dumanını tüttürerek mangal ateşinde pişen kebapları yapıp ziyaretçilere lezzet şöleni yaşattı. Adana kebabı, ciğeri, şirdanı, mumbarı, analı kızlı yemeği, yüksük çorbası, nefis Adana şalgamı eşliğinde ziyaretçileri adeta mest etti. Adana'nın meşhur cezeryesi ve halka tatlısıysa nefis şerbetli görüntüsü de tadanlardan tam not aldı. Adana Kültür ve Lezzet buluşmalarında aynı zamanda davul zurna eşliğinde halaylarda çekilirken coşku adeta fuarın ilk gününde tavan yaptı.
Adana kebabını İstanbullara yetiştiremiyoruz.
Adana'mızın fellah köftesi. Herkesi bekleriz.
4, 5, 6, 7 Ocak'ta Yenikapı'dayız. Adana lezzetleri, ayrıca Adana lezzetlerinin özellikle yemeklerin tanıtımı anlamında çok önemli. Bence İstanbulluları davet ediyorum.
Yeni Kapı'ya gelin, ciğerimi yiyin. Bugün Yenikapı'da İstanbul ve Adana buluşmasıdır. Tabii ki İstanbul'da olan herkesi Yenikapı'ya bekliyorum.
Ne diyoruz? Tüm İstanbul'u buraya bekliyoruz. Dumanı gören gelsin.
Allah'ına kurban emmoğlu.
Tayfur yok ama bütün Adanalılar Yenikapı'da.
Bugün burada Adana Kültür ve Lezzet Buluşması etkinliğimizin açılışını yapıyoruz. 4, 5, 6, 7 Ocak tarihleri arasında burada olacağız. Adana'nın tüm yöresel ürünleri, kebabı, şalgamı, şırdanı, cezaryesi, aklınıza gelebilecek narenciyesi, mandalinası, portakalı İstanbul'a Yenikapı etkinlik alanına taşıdık.
Allah'ına kurban emmoğlu.